Yamaç'ta en sevmediğin huy ne?
Çok seviyorum onu. <laughs> Yok öyle bir huy. Dövüyor hepimizi. <laughs> Onun dışında seviyoruz ya.
Bu ödül için çok sağ olun.
Yoğun çalışıyoruz dedik. Kaç saat o? Çok yoğun çalışmıyoruz. <laughs> İddialar asılsızdır.
Aa, geldi benimki. Yarrağı yediniz. Çok iyi oynadım. Hiç kimseye de laf etmedim.
İkincisi de ödül. Neyse maça çıkınca anlarsınız. Herkes şaka yaptığını düşünüyor ya. Kimse inanmıyor.
Ne oldu bana? Burada bir anda. Ne bileyim, boş ver ya.
Yani şimdi film güzel olmasa da bizim dükkanın filmi olduğu için <laughs> film güzel değildi falan gibi bir şey söyleme gibi bir imkanımız yok. Ama film gerçekten çok güzeldi. Çukuru da geri alacağız.
Düğünlere gidiyoruz. Halay ekibiyiz biz. Ne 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 dış dış.
Ödülden iki tane yaptırdığınız için teşekkür ederim.